Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, adı neydi böyle? Şey, hani biliyorsunuzdur. Adını da koymadım. Hep şeyden Roblox'a benziyor. Toca Boca bu. Hep çekiliyor ama ben unuttum. <laughs> Adını ne olsun bilmiyorum. Şimdi arkadaşım da var, var yanımda, o da konuşacak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi e, ben ablayım ve bu kardeşim.
Evet, yine. <laughs>
<laughs> Ne diyeceğimizi unuttuk.
Hadi limonata içelim.
Şimdi tamam, bana da doldur bakayım.
Limonata mıydı? Neydi bu?
Şey şey limonlu çilek, ne bileyim. <laughs> Şeyden çaldım ben bunu. Oturalım.
Çalmak demeyelim de aldık.
Evet, aldık, pardon.
Böyle bir tane ev var. Böyle zaten oynamıyorlar o evi.
Evet, zaten.
Ondan alıyoruz. <laughs>
<laughs> Bir de hediyelerinden daha çok.
Arkadaşlar bu arada koridordayız.
Evet, ondan
Ondan sesimiz yankılanır. Ben de işte.
bardakları koyalım ve
Şimdi senin ilk önce odanı gösterelim. Ay şapkam çıktı. Odanı gösterelim. Şimdi bu arkadaşımın tableti.
tablet.
Tabletten çekiyoruz tableti.
Evet.
O yüzden arkadaşımın evi de.
Uçuyor mu?
Arkadaşlar bunu kendisi yaptı. Bende de var bunda.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Göster yapımını. Şöyle koyalım.
Tamam, ben o kutu yerine girip ya da ben size göstereyim. Şimdi durdurup göstereceğim. Arkadaşlar burası şöyle göstereyim ben. Ona giriyoruz. Arkadaşlar geldik. Şurası böyle üstler falan var. Bakın. Şimdi şu var ya, ben aldım ama bunu böyle buraya koyun. Bakın bu şarkı burada olacak. Onu çekin. Böyle çekin ellerini. Buraya koyun ve o yaratık yaratık oyuncak çıkacak, çıkacak ve üstüne böyle basınca büyüyor.
Yapsana belki olur.
Yok, bir tane aldım. Evde göstermiştim zaten. Burada güzel şeyler var mı? Arkadaşlar bu çok tatlı değil mi?
Ben orasını biliyorum. Orası gizemliydi galiba. Kimse, bazıları bilmiyor orayı. Bir de Nisa sen bir, bir yere götüreceğim. Şey yapar mısın?
Tabii ki de durdurup hemen arkadaşımın nereye gö- gönderdiğini hemen oraya gidip geliyoruz. Arkadaşlar başlattık değil mi? Burası burasıymış. Hemen gidip geliyoruz.
Orada belki bil, biliyorsunuzdur. Ama ben daha yeni öğrendim.
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar geldik. Ben bütün, bütün üstleri aldım. Özür dilerim.
Erkek kız dinlemeden alıyor. Şimdi arkadaşlar bu dikiş yapıyor ya.
<laughs>
Şimdi şu dikişi şöyle durduralım.
Sonra bakın geliyor, çok güzel bence.
Bence de. Ben onu aldım. <laughs>
Ama böyle direkt yerine koymak isterseniz kadının üstüne giydiriyorsunuz.
Bir dakika arkadaşlar. Aa, unutmuşum, neyse. Bir tane kutu almıştım. Onun üstüne koyuyordum sevdiklerimi. Neyse, video bitince belki yaparım onu. Buralarda hiç gizli şey yok mu? Yok. Bakıyorum, kurcalıyorum.
Böyle ama bulmuşsunuzdur o gizemi.
Evet, bence de. Siz her şeyi bulursunuz. Şimdi hemen bir dakika durdurup hemen arkadaşlar tam şimdi hazineleri göstereceğiz ve ve şurada şöyle,
Kuaförde yani.
evet, kuaförde adını
Bunu biliyorsunuzdur. Bazıları oradakileri buluyor.
bulursunuz ya, biz her karıştırdığımız için. <laughs> Şimdi hemen giriyoruz.
Vallahi ben dağıtıyorum. Bana hiç şey olmuyor.
<laughs>
Oh. Şimdi burada mıydı? Burada.
Burada what? Yanlış yere geldik bence.
Burada. Dur, burada bir tane şey vardı.
Ben aldım onu. Şey,
Burada bir tane böyle e, makas makasların tarağın yanında falan bir tane işte böyle içine koyduğu bir şey var. Orada nasıl aldın mı?
vallahi hatırlamıyorum ama almışımdır.
Eve gidip gösterelim mi onu?
Tamam. Bir dakika şuralarını kurcalayayım. <laughs> Eve gidip.
Bir de benim çok iyi bildiğim bir yer var.
Nerede?
Orada bulmuştum yine ben. Renkliydi ama o.
Ha, renkleri aldım ben. Şimdi evimden
Renkli neredeydi ya?
evden göstereceğiz. Evimizi bulma çabaları. <laughs>
Değişik bir yere yapıyor. Yüz kere silip yapıyordur en az.
Değişik. Ya çok kötü. <laughs> Pardon. Şarjımız şaka mı çok? Şaka şaka. Birazdan kapatırız.
Beş dakika olmuş bile mesela.
beş dakika kapatırız dedik de bir dakika onları gösterelim.
Şimdi ne, nereye koydun onları? Nereye koyuyorsun?
Bismillah.
Ha bak. Şunu buldum ben. Şunu da bulduk.
Üç tane renkli varmış.
Şunu, bunu da bulduk. Bunu da bulduk.
Azıcık ses gelmiyorsa özür dileriz.
Bunu da bulduk. İşte bunların hepsini bulduk.
İki tane altın var bir de.
Şimdi bunu da bulduk. Ben de buldum.
Size göstereyim mi bunları yerine? Bak burada özel altın var. <laughs> Burada iki tane altın buldum ve bunu.
Arkadaşlar saygısızlık yapmak istemiyorum ama bunu çok şey yapmışlar bence.
Bunun tuvalet yerinden buldum bu arada. Şaka şaka. <laughs> Tamam. Um,
Biz artık kapatıyoruz çünkü şarjımızın bitmesine çok az kaldı ve sizi yarı yolda bırakmak istemediğimiz için görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.